22 yıldır Almanya'da bulunan Şanlıurfalı avukat Yusuf Serhat Bucak bugün gözyaşları içerisinde Halkların Demokratik Partisi Şanlıurfa Haliliye İlçe Binası'nda milletvekili aday adaylığı başvurusunu gerçekleştirdi. 22 yıldır memleketinden uzak hasret dolu günler geçirdiğini ifade eden avukat Yusuf Serhat Bucak, adaylık başvurusunu gerçekleştirerek duygu dolu anlar yaşadı.
Hep yazıyorum Kürdistan tarihinde, bu hafta da şehadet gününü yazıyorum.
Gözyaşları içerisinde yıllar önce Kürt halkının çektiği zor durumları anlatarak konuşmasına başlayan avukat Yusuf Serhat Bucak, Kürt halkı için ben de adayım dedi.
Evet, dosyamızı veriyoruz. Evet arkadaşlar, biz bu işi götüreceğiz. Bundan sonra artık bundan sonra çok güçlü bir biçimde parlamentoda kendi kendimizi temsil edeceğiz. Bu merhaleye gelmemizde özellikle sevgili hemşerim, benim başkanımın büyük emeği vardır. Şehitlerimizin emeği vardır. Gazilerimizin emeği vardır. Coplanan, gaz yiyen kardeşlerimin emeği vardır. İnşallah bu emeklerin hiçbirisi boşa gitmeyecek. Ben şunu çok açık söyleyeyim. Şunu çok açık söyleyeyim. Hepimiz bunu bilince çıkartmalıyız. Biz bu işi başa götürmediğimiz takdirde o şehitlerimiz, o evlatlarımız ölü olacak. Şehit olarak kabul edilmeyecekler. Biz onların aziz hatıraları için dahi olsa el ele vereceğiz. Birlikte bu mücadeleyi sonuna kadar götüreceğiz. Ben bütün kardeşlerimin hepsine, başvuran kardeşlerimin hepsine ayrı ayrı başarılar diliyorum. Hep birlikte bu işi götüreceğiz. Anserkeftin, anserkeftin.
Halkların Demokratik Partisi Şanlıurfa İl Eş Başkanı Avukat Sevda Çelik Özbingöl ise Halkların Demokratik Partisi'nin 2015 genel seçimlerinde halkın savunucusu, ezilmişin yanında şimdiye kadar olduğunu ve bundan sonra bu çizgide hareket edeceklerini aktararak şu ifadeleri kullandı.
Sürgünler yaşandı. Birçok demokrasi mücadelesi içerisinde olan yoldaşımız, arkadaşımız hayatını kaybetti. Bu nokta öyle kolay gelinmiş bir nokta değil ve geri dönüşü de olmayan bir nokta. Bugün bizim güçlenerek demokrasi ve insan hakları mücadelesinde geri dönüşü olmayan ve Yaşam bulan demokrasinin, insan haklarının, bütün halkların, kimliklerin, dillerin, dinlerin, inançların yaşam bulacağı ve gerçek anlamda demokrasinin hayat bulacağı bir günün, bir mücadelenin önemli bir noktası. Güçlenerek yolumuza devam ediyoruz. Hiçbir gücün bunun önünde durmasına gücü ve yeterliği mevcut değil. Yolumuz daha uzun ama önümüz açık ve aydınlık. Hiçbir barajın bu birlikteliğin ve bu gücün önünde durmasına da gücü ve imkanı da yetmiyor.